E, hatta
O bulutları dağıtan vardı.
Bu Kanada,
Türkiye'de miydi o ya?
şimdi bakın, bakın cisimden çıkan ışık meselesi.
Vancouver'da çekilen bir görüntü.
Bu böyle bildiğimiz film, biz yukarıda da şimdi videolara bakıyoruz.
Bir anda yok.
Filmlerde gördüğümüz mesele bu işte yani.
Evet, evet, bu olağanüstü bir görüntü.
Olağanüstü.
Hatta biz alıkonma olaylarında da bu mavi ışık, evin içine giren mavi ışığı da açıklayabilen bir şey aslında.
Ve dört beş nesne var. Bakın diğer nesne, evet.
Bu onunla ilgili ipuçları da veriyor bize.
Müthiş bir görüntü.
Bu çok önemli bir görüntü.
dört beş nesne, biri daha büyük, belki diğerleri ondan çıktı. Öncü gemiler olabilir ve yaydığı bakın inanılmaz yoğunlukta ışık yansıtıyor.
Bu nerede çekilmiş?
Kanada, Vancouver, Kanada bölgesinde Kasım, Kasım iki bin on beş.
Vancouver'da, Kanada'da.
Birden fazla nesne var. Sokakta halk çekiyor. dört beş nesne. Yine cismi objeler gündüz görülüyor. Sadece ışık olarak değil. Ve belirli bir yönde hareket ediyorlar. Bazen duruyorlar. Halk sokakta toplanmış, biraz sonra bazı görüntülerini de göreceğiz. Evet.
Orada trafiği durdurmuş, halkı da kaldırıma toplamış bir görüntü. Çok ciddi bir kitle seyretti onu, evet, bu olayı.
Alışık tabii Meksikalılar. Evet.
Alışkınlar.
Bravo. Bu da Santa Barbara, Kaliforniya'da Ağustos iki bin on yedi'de ve biraz izleyelim. Ve çok kısa bir sürede bakıyorsunuz diğer bulutlarda hiçbir değişiklik yok. O bölgedeki bulutlar ayrışmaya başlıyor. Ve ışığı yoğunlaşıyor. Güzel bir görüntü. Burada belki çekildiğinin farkında. Çünkü burada biraz daha uzun bir video bu. Ee, belki orada bir şov sergiliyor. Biraz sonra yok oldu. Bir anda ortadan kayboldu.
Evet, kalkan uçaklar tarafından çekiliyor bu görüntü.
Sesi de verirsek.
Ee, sesi alalım. Bunun tabii biz de şifrasyonunu koymadık çünkü konuşmalarda zaten açıklayacaklar.
Only to inexplicably reappear on radar moments later, more than sixty miles away.
Ee, gerek bu U F O programının başındaki Luis Elizondo gerekse şey David Fravor uçağı kullanan kişi, onların konuşmalarını duyuyoruz şimdi.
This video clip shows the mysterious craft as the jets pursued it at about twenty-four thousand feet, capturing its strange motion as it appears to spin in midair.
seksen bin feet'ten yirmi bin feet'e iniyor. Deniz üzerinde bir takım işte kabarcıklar görüyorlar.
Publicly acknowledged government-funded research into U F
Cismi görünce e, evet, burası çok önemli.
Bakın burada radardan nasıl kaçıyor, bak sürate bak.
Bu kaçış hareketi çok tipik.
Biraz geri alabilir miyiz bir sonra bir öncekini? O radar bir üç dört saniye evvel.
Hı. Onu geri alamayız, baştan oynatabiliriz, evet.
Alamayız, baştan oynatırız. Tamam, okey.
Tamam, zaten çok uzun bir görüntü değil.
Baştan alalım.
Bu cismi beş dakika süreyle takip ediyorlar.
Hı hı.
İki uçak, bir tanesi daha cisme daha yakın, diğeri uzaktan izliyor. Onu zaten David Fravor anlatacak.
Ki uçakta dört pilot var bu arada.
İki uçak, dört pilot var. Enteresan bir şey. Ee,